Göktuğ keçiyi sevmeye çalışıyor. Yavaş oğlum.
Ya, baba.
<laughs> Korkma korkma. Ot ver Göktuğ. Kopar ot ver.
Atma.
Hı hı. Yerden bir ot kopar ver. Hadi.
Ne? Hiçbir yere kaçamaz. Okey.
Yerden bir ot kopar Göktuğ. Ot ver hadi. Keçiyi otlat.
Çok sert.
Çek. Heh.
Çok sert. Elimi kopardı.
Al. Hı.
Ay.
Heh. Keçiye ver oğlum.
Ay. Ay.
Tamam, sadece uzat. Yaklaşma. <laughs>
Yedi. Beş.
Yedi mi? Senden daha da istiyor Göktuğ.
Beş. Beş.
Hı hı.
Beş.
Şunlardan kopar.
Anne.
Şunlardan kopar.
Neden?
Hı.
Al. Alsana.
<laughs>
<laughs> Al. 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 Al.
Hadi ver oğlum.
Tıkladım.
Hadi keçinin karnını doyur.
Ham yap. Ham.
Göktuğ keçi güzel mi?
Evet.
He, çok mu sevdin?
Kaç hadi kaç. Baba, keçiyi çekiyorum ben.
Heh. Çek. Heh.
Ya geliyor.
<laughs>
Geldi. Yakaladım. Aa, baba. <laughs> Neredeyse beni yiyordu.
Seni yemez o, ot yer o. Hadi git yanına. Sevdin mi keçiyi? Hadi yörük oğlusun sen. Çek. Heh.
<laughs> Hem korkma, hem seviyorsun hem korkuyorsun Göktuğ.
Ya, o da bana yemeğe geliyor.
Öyle mi?
Ne oldu?